Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün farklı bir tarif hazırladım sizler için. Çayınızın, kahvenizin yanında, elinizin altında sürekli bulundurabileceğiniz harika bir nohut cipsi yapacağız. İlk önce bir su bardağı nohutumuzu akşamdan suya koydum. Bugün de haşlayıp kabuklarını çıkardım. Şimdi baharatlama işlemine geçiyorum. İstediğiniz baharat çeşitlerini kullanabilirsiniz. Karabiber, kırmızı toz biber, kekik ve tuz. Çok az zeytinyağı ekliyorum ve güzelce harmanlıyorum. Bu arada fırınımı da 200 derecede ısıttım. Yağlı kağıt serdiğimiz tepsiye nohutlarımı döküyorum. Tek sıra gelecek şekilde düzeltiyoruz. 20-25 dakika kavrulacak. Tamamen kurutmayacağız. Çok sert olursa lezzetsiz olur. Arada tepsimizi sallayalım, iyice kavuralım. Çerezimiz hazır. Tadı harika. Farklı bir lezzet arkadaşlar. Afiyet olsun. Videomuzu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.